I'm gonna fight 'em off.
Of Allah'ım.
A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back.
Penta mı geliyor?
And I'm talking to myself at night.
Hepinize selam olsun. LaKasabalılar var Alperen. Evet, bugün normal game'de... Ah, çıldırdım. Normal game'de Pyke oynuyorum. Evet, lanet olsun. beş kişi olduk ve sonunda normal game girebildik. Bir keresinde karşı takıma first pick geldi. O yüzden başlayamadık falan. Hiç hoş olmadı. Fakat ee, bu sefer sıkıntı yok, hallettik gibi. Ee, evet, jungle'da Pyke oynuyorum. Destek oynamayı tercih etmedim çünkü destek biraz daha şey olduğu için, hani böyle kartop etkisi yakalayamayacağım için destekte jungle tercih ettim. Hani belki şey yaparız falan. Şu an iki yüz ping'de oynuyoruz. O yüzden pek hoş değil. Hani çok akıcı değil yani benim gözümde. Siz, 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 sizin için pek sıkıntı yok ama yani ben tıklıyorum, beş saniye sonra gidiyor. Şöyle yapalım. Hey, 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 şirin. Q, E, hangisini açsak? Açalım Q'yu ya. Q sokuyor abi. Bu arada alttan bir tane like atmayı unutmayın lütfen. Bak, gecenin şu an saat ikisinde sizler için sahurcu tayfa için video çekiyorum. <laughs> Aslında sabah da izliyor olabilirsiniz şu an bunu. Sıkıntı yok. Ee, fakat dediğim gibi bir tane like atmayı lütfen esirgemeyin. Çok mutlu olurum atarsanız eğer. Ve izleyen herkes abone olursa eğer büyük bir abone artışına sahip olabiliriz. Lütfen. Ee, teşekkür ediyorum. Abi güzel yalnız jungle dönüyor çar. İlk başta bir mid'e bir atalım gankimizi.
Baktım ki derinler bir parçam oldu.
E skill'ini açtım, hadi bakalım. Abi süper, adamı çekiyorum bildiğin ya. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Evet.
Gibi
Jungle Pyke. Jungle Pyke. Yasuo'cum ne olur o Kai'Sa'ya kill verme. Kai'Sa kasarsa sıçtık ya. Büyük sıçtık hem de. İnşallah Evelynn burada değildir. Jungle yatkını sanlıyor muyuz? Sanlıyormuşuz lan, güzel. İnşallah takım çok şey yapmaz da. Lütfen <laughs> ezilmeyin beyler. <laughs> Sanki onların elinde olan bir şeymiş gibi. Nice. Top lane'de kill verdi.
saklanan kimseye güvenme.
Şu Darius'u öldürür müyüm ya? Darius beni öldürecek var ya. Oğlum. Darius çok vuruyor ya.
Of, şu can yenileme olayı çok iyi ya. Çarpım var, ona güveniyorum da inşallah ölmem buna. Hadi oğlum alırsın Pyke. Sen Pyke'sın oğlum, hadi. Oh. Seviye üç olduk, güzel abi. Bundan sonrası bir tane şey alsak mı ya? Evelynn inşallah beni öldürmez var ya.
Dehşetin tayfası izlemekle yetindi.
Dehşetin tayfası mı? Bu arada bu Yampir'in canı yenilenecek abi. Çok güzel değil mi? Öl artık öl. Görünmezliği sayesinde abi çok güzel gank atabiliyor şampiyon bu arada. Daha açamadık görünmezliği ama açtığımızda göreceksiniz. Bayağı abi yani adamı görünmez oluyoruz. Çekiyoruz mekiyoruz. Mükemmel bir jungle ancak böyle olabilirdi. Ne fullleyelim lan? Q mu fulllesem?
Yüzen şehir çağırıyor.
Evet. Base atma şekli de böyle arkadaşlar. <clears throat> Tamam, E'si sersemletme süresini arttırıyor. Neyse ben Q vereceğim abi. Anladım abi. Mavi çarpı aldım. Slow atmak için.
Arkam sağlam. Derinler bıçaklarım.
Çünkü Shard'da slow yok. Aslında Q'su slow atıyor ama şimdi takip ederken falan yetişemezsem adama her türlü slow atmak lazım. Ya da kaçarken falan slow atarız. Ya red çarp da mantıklı aslında. Kırmızı çarpla rakiplerimi şey yapabilirim. Hani bir v birde alabilirim. Topa bir çıkmamız lazım ya ama topta double kill alabilir Darius bizden. Q'sunun süresi birazcık fazla uzun. Bu pek hoş değil. Hadi Q, hadi Q. Şak. Toprak tak.
Yakında hepimiz suya gömüleceğiz.
Dur bak. Geliyorum. Beni kimse göremez.
Yakalayacağım.
Hadi al, hadi ya, hadi. Hayır! <laughs> Niye kaçtın oğlum? Niye kaçtın? Kanka geri kaçmasaydın. <laughs> Abi Yasuo'dan can geldi, o yüzden öl ölmedi. Yoksa
Ölümün bile yutması mümkün.
alacaktık adamı ya. Çok unlucky abi. <clears throat> Oğlum. İnşallah takım motor olmaz. Hoş, şu an çok hoş gözükmüyor. <laughs>
Katliam bana geçmiş.
Sokarım. Sokarım. Farmları çalsak mı? Şu siyah bar ne kadar duruyor üzerimizde çok merak ediyorum. Sonsuza dek duruyor mu yani? Aa, sadece bir kişiye mi şey yapıyor? Tek farma vuruyor yani. Uzun Q. Tamam, canımız yenilendi. Aynen abi, tamam güzel ya. Tam tam bir jungle hero'su yani.
De delilik.
Gank at, jungle'a gir, canını doldur abi. Q'sun işte süresi biraz daha kısa olsa. Q'yu fulllemek lazım yoksa çok uzun abi süresi. Ve C D R da lazım bu şampiyona. Çünkü çok uzun abi skill'lerin süresi. Tam bir assassin. Assassin'de de skill'leri çok uzun oluyor genelde.
Savaş yapar. Çoktan
Sıçtı Yasuo.
Rakip seriye bağladı.
Lan.
derinler benim.
Cam fullledim lan. Dur bakayım. Hihihihi. İyi, ben de kurtlarını alırım kardeşim. Gelmiyordur buraya ya. Sanmıyorum Kai'Sa'nın buraya geleceğini. Hadi bakalım. Bir seviye altı olayım da o zaman başlayacak abi katliam. İşte. İşte seviye altı.
Bazen yemi köpek balığı kapar ve koca batırır.
Allah'ım. Çok free. Of. Güzeldi güzel. Darius'u çok şey yapamadı takım ama. Şu Karasat gitti ya. Bak.
Alıp nefes.
Tam, tam abi son anda gördüm Karasat yükünü. Alamadım onu. Çok, şu an çok koydu. Büyük koydu.
Allah'ım niçin? Aha bende iki kill var. Niye bende iki kill var? Darius bana mı kaldı yoksa? What? Nasıl iki kill var oğlum bende? Düşüneyim, Sivir'i kestim ben. Kimi kestim ki daha önce? Kai'Sa'yı kesemedim. Allah Allah. Güzel, işime gelir.
Daha fazla ölemem.
Güzel güzel gidelim. Gidelim. Midden belki kill çıkar. Dur bakalım. Biraz seviye kasalım abi. Hmm, gulu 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 gulu. Abi çok iyi ya. Main'im kesinlikle Kayn ol şey Kayn diyorum. Pyke olacak. Hasar birazcık az ama. O Kai'Sa beni alır ya bir ve birde. Yok eder ama manası yok ama.
Denizin dibi başka bir dünyanın çatısı.
<clears throat> Jungle dönelim birazcık seviye kasalım. Sonrasında bakarız. Sağa sola gideriz. Kill'ler alırız. Güzel. Şunu mu alsak? Neyse kurbağayı falan keselim abi. Kurtları da keselim. Sonra bakarız. Bu arada oynamak bayağı zevkli şampiyonu. Ping varken bile çok zevk alıyorum ben. Ping yokken nasıl zevk alacağımı düşünemiyorum. Böyle <sniffs> titreyeceğim böyle. <clears throat> Yalnız karşı takım tam anti, anti assassin takımı ya.
Havada yüzer gibi.
Neredesin lan? Pevezenk. Yasuo kanki. Sen de bak o adam. Hayır ultim. <clears throat>
Eller iyi bir ölümü hak eder.
Hadi bakayım erkek. <laughs> Güzel abi. Asist de olsa, şey de olsa iş yapar.
Şu an skorumuz çok iyi yalnız. iki yüz ping'e göre. Bakarsak eğer. Güzel. Bot lane'e gidelim. Bot lane'de iki ve iki var. Onu bir üç ve iki yapalım. Hadi bakalım. Geliyorum bot lane. Of Allah'ım, bu nasıl bir oyunculuk. <laughs> Gördünüz mü? Ultisini de harcadım abi Cassiopeia'nın eskiyle. Bir tanesi daha fazla farm çalmayayım ya. Ayıp. Ama gerçi şu şunun karasat yükünü alayım.
Canavarlar karada.
<laughs> Bir red alıp mid'e, mid'e gidelim. Bekle mid. Lan ne oluyor? Abi ya niye fight'e giriyorsun ki Kai'Sa'yla? Neyse. Bakalım taşı, taşıyacağız abi bu oyunu, yapacak bir şey yok. Oh ne güzel de sokuyor. Kılıcı. <laughs> Kılıcı. Belirteyim de. Yanlış anlaşılma olmasın arkadaşlar. Hasar güzel yalnız. Güzel farm kesiyor char. Onu alsam iyiydi. Neyse. Gidelim bakalım base'e. Şimdi evet başladık. Traktör almaya. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. İlk traktörümüzü hayırlısıyla tamamlayacağız arkadaşlar. Bot lane'e gidelim bakalım ya. W süresi bayağı kısa aslında. Sürekli basılabilir yani.
Kimse benim gibi dibe vurmadı.
Ama bu on saniyelik süre görünmezliğimiz bitince devreye giriyor. Kanka slow varsa. Aa ben niye ki biriktirmedim ki? Kendim aldığım. Can yenilenmesi gerekiyor şu anda. Şu an görüş var diye.
Herkesten intikam almak isteyen sadece ben değilim.
Ejder mi alsak ya? Jhin, Ejder, Kınk. Gel kanka Ejder'e. Güzel ya, şu an iyi gidiyoruz abi. Pyke tam benlik karakter ya. Bununla challenger'a çıkılır mı acaba? Bence çıkılır abi. Potansiyel var yani şampiyonda.
Görünen yakanı gördüm. Bir sürü gözü var.
Hadi bakalım. Ne alırız şey olarak? Atiklik çizmesi çok mantıklı. Karşıda aşırı slow var. Aynen, en mantıklısı atiklik.
Herkes başını suyun yüzüne çalışıyor.
Hem hareket hızı hem slow'a karşı. Darius'ta slow var. Bunda slow var. Bitkinliği var bunun. Cassiopeia zaten tamamen slow. Pislik üzerine. Sivir'de slow yok ama bir zahmet olmasın onda da yani. <laughs>
Nefes al.
Hayalet sular. Aa, avcı avcı Pyke. Yani Q'yu yanlışlıkla beklettim. Şu Q'yu fırlatma mekaniğini pek kullanmıyorum, onu fark ettim. Biraz daha çalışsam iyi olacak ona. Şampiyon daha yeni çıktığı için abi. Yani ama genelde iyi oynuyoruz. Çok iyi oynuyoruz şu anda. Pyke'ı bence sınırlarını zorluyoruz şu an gayet. Güzel ya.
İnsanlar bir kaşık suda bile boğulabilir.
Bir mavi alalım. Emir duvardan geçebiliyor. Güzel. Kled gibi falan takılmıyor duvara. Çok iyi bu. Mesela Q kritik vurabilir talon, talon gibi. Çok güzel olur mesela böyle bir şey olsa. Ama hasarı bence yeterli ya. Yeterince tek atıyor yani. Bir de Superior'su normalde bu. Ama yani Superior'su denmez abi buna ya. Bu bildiğin suikastçı yani abi. Jungle'da mid'de oynarsın bu şampiyonu. Sana tek atıyorum farmlara.
Listem hiç kısalmıyor.
Ah be kardeşim. Tek yiyeceğini bilsen. Bekletmezdin ultini o kadar. İşte ultimin süresi geçiyor. Çabuk çabuk çabuk.
Canavarları akıllanıyor ama insanları bilemiyorum.
Bota gidelim seri seri. <laughs> Oğlum çar tek atıyor. Abi ultinin süresi bitecek ya. Kırmızıya atayım bari ultiyi. <laughs> Ultinin süresi biterken hiç hoş olmuyor ya. O yüzden hemen atıyorsun bir şeyler abi. Hmm. Şöyle gelsinler de beşin şöyle dördünü birden tak diye alayım. İyi, yoğumu da bitti. Yo bitmedi.
İnsanlığa borçlarını ödetmeye geldim.
Şu middeki farmları alırsak eğer. <laughs> Bayağı support hero'su he. Tek atıyorum artık yaratıklara.
Bunların da özürleri bitmek bilmiyor.
Of Allah'ım. Penta mı geliyor? Nerede lan bu?
Yüzen şehir çağırıyor. Yakalayacağım.
<laughs> Abi niye çaldın ki?
Sen yalnızca bir umursamadan ibaret.
Geç bastı. Hey.
Kaos istiyor.
Ben base'imi bozmayın ya. Huzurlu bir şekilde base'e gitmek istiyorum. <laughs> Char çok ilginç vuruyor ya. Hasar olarak. Aşırı güzel vuruyor. Neydi gecenin kıyısı?
Statik ve ebedi falan mı alsam acaba? Statik hançer böyle. Ebedi kılıç. Şey vardı, bir item vardı, bir saniye. Tek atıyordu böyle. İlk vuruş kritik vuruyordu. Neydi o?
Adaleti yok ama benim var.
Şundan. Aynen gö- göremiyoruz itemin ne olduğunu. <laughs> Ama gene de güzel güzel eşya diye hatırlıyorum.
Derinler benim.
Hii, ulti kaçırdım. Ulti kaçırdım abi. Görmediniz orayı. Şş, sakın. Şu W olayı çok iyi ya. Çıldırıyorum abi. Çok güzel şampiyon.
Derinlerdeki diriyi getirdim.
Allah'ım tek atıyor farmlara da. Şu kritik vurduran itemi alalım da bir. Tek atma vakti geldi artık. Evet, E'yi ıskaladım ama. <laughs>
Sudan kaçamazlar.
Abi ben çok kötüyüm ya. Ben çok kötü ulti attım orada. Baya kötü ulti attım.
Öyle yüzülmez.
Öyle yüzülmez dalayarak. <laughs> Çarptı aldım lan kili. Nerede diğeri? Gulu gulu gulu. Gel buraya. Lan! Nerede diğeri ya? Evelynn yok ortada.
Hmm, Kai'Sa. Hop, sır verdiler. Ama o tek attıran kritik eşyasını da alsam şu anda yok ediyorduk. Onu aldırmadılar, hemen sur verdiler. Ne oyundu be! Ne oyundu be! Onur kime atalım? Arkadaşlar hepiniz çok iyiydiniz. Burada izliyordur kesin bunlar, e, takım arkadaşlarım. Sevgili LaKasabalılar, onlar da izleyicilerimiz. Çok teşekkürler. Hepiniz çok iyiydiniz. E, Honor'u kime atacağım? Blitzcrank veya Sion. İkiniz de çok iyiydiniz kanka. Hepiniz iyiydiniz aslında da. Blitzcrank'i atacağım ya. Çünkü çok ejderha falan da geldi kendisi. Çok yardımcı oldu o konularda. Hani az önce benim için öldü falan. Adam gibi adam. Bakalım abi hasara. Hasarda birinciyiz. yirmi K iki, iki yüz kırk yedi abi. Çok güzel çar ya. Abi çok güzel hasar ya. Evelynn bu arada şey pardon Kai'Sa on altı K vurmuş. Şurada bitiyor yani. Şurada şurada bitiyor aslında. E, hani bakmak isteyen varsa göstereyim Kai'Sa'yı da. Hani şurada on altı K görebilirsiniz. Biz yirmi K. Oyunda en çok hasar bizde. Rünler bu şekilde. Grafikler bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz alttan bir tane like atmışsınızdır. Atmadıysanız atın kanka şimdi. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Alttan yorumları yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bir önceki videoda da inceledim şeyi. Ee, Pyke'ı. Rünleri, build'leri falan gösterdim. Ona bakabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.